Merhaba arkadaşlar. Şimdi karşınızda küçük farem Ahmet Gökalp geliyor.
Arkadaşlar ben bugün Benten hareketleri yapacağım. Buraya geldim. Resmini çekecek annem. Arkadaşlar burada Kemal'im var. Nasıl yerleştireyim de. Şurada Kemal'im var. Görüşümün yolunu patakladım. Arkadaşlar mesela oyun başladı arkadaşlar, şu an bilmiyorum. O zaman onun için bir uzay seçmem lazım. Oh, evet, bu iş halledeceğim. Şu an arkadaşlar selam versene.
Arkadaşlara selam veriyorum. Şu an oğlum sizinle oynuyor.
Oh.
Çok yoruldu, şu an dinleniyor. Tam bir benten oldu. Arkadaşlar bu üzerimizdeki de uyku tulumumuz. Gayet güzel.
Evet.
Dinozorlu.
Birazcık baby'e benziyorum herhalde.
Birazcık Veybik gibi, evlerden daha büyük. Şu an kendimizi yerden yere atıyoruz.
Ya hayır hayır. Ah.
Şu an yerde yatıyoruz baygın.
Ah. Ah, beni attı. Ah.
Kim attı seni?
Attı beni.
Kim attı?
Kim
Kevin Levin. Kellevin mı?
Evet.
Kellevin seni yere mi attı?
Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Yaban köpek. Yaban köpeğe dönüştüm.
Vay, yaban köpeğe bak. Ne yapıyor yaban köpeği? Debeleniyor. Düştü.
Kalkamıyorum.
Kalkamıyor. Bir güçle kalktı yerinden.
Ultimate yaban köpek. Arkadaşlar şu an büyük bir mecal
Macera.
e, kapışma oluyor de.
Şu an büyük bir kapışma oluyor.
Gördün mü? Bak bak yap.
Evet.
Ah.
Evet arkadaşlar.
Ah.
<laughs>
Ah.
Ne oldu sana?
Kemal'im beni öldürecek.
Allah korusun.
Kaplumbağa teras bin. Vantilatöre dönüştü.
Öyle mi?
Ellerim.
Şu an macera devam ediyor.
Midem bulandı.
Oğlum ağzına niye sokuyorsun ki onu? O yüzden kusas kusmak geldi demek ki içinden.
Ah.
Baygın düştü. Çok yoruldu.
Ah.
Yüzüne bir yakın giriyoruz. Bakayım çok yorulmuş musun? Evet, çok yorulmuş bir Ahmet Gökalp var.
Ah.
Baygın düştü efendim.
Anne. Ben bunu geçemeyeceğim sanırım.
Arkadaşlar uyku tulumumuz yeni. Yeni aldık. Dinozorlu.
Vapik! Şu an Vapik'e dönüştüm.
No.
Vapik evlerden daha büyük.
Dinozorun da kedin orada yerde yatıyor.
Size de ikisi için yapıyor. Ultimate Vapik dünyadan bile daha büyük. Ultimate Vapik. Ya!
Can almam lazım.
<laughs> Baby misin sen?
Evet. Ultimate kim? Dünyadan bir daha büyüğüm. İşim bitti. Kevin Levin. Ah!
Artık yoruldun.
Güven.
Güven gelmiş.
Kevin. Siz burada kalın. Ben onun işini halledeceğim. Bırak git. Anne.
Efendim?
Niye bana gülüyordun az önce?
Güzel yapıyordun hareketleri.
Onu geri güncel.
Evet. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Söylemek istediklerim var mı?
Örümcek mi? Ah! Anne. Zamanım bitti. Çocuk oldum. Saatinde tekrar dönüş.
Aa öyle mi? Çocuk mu oldun artık?
Ben hala uzayla dönmem lazım. Baby. Hani ben kaybedince böyle tekrar dönüştüğünde böyle normale dönüyor ya.
Hı.
Saat onu engelliyor.
Evet.
Yani şey yapıyor. Bunu bir tanesi.
Kes. Bu arada arkadaşlarına da hoşça kaldı. Bitiyor. Hadi.
Kesemiyor.
Kapatıyoruz.
Dur bir dakika. Bir dakika saatine bir şey oluyor.
Evet. Ne oluyor?
Ne? Bunlar beni, bunların ben adını tanımıyorum. Ateş kumu gibi bir şey fırlatıyor böyle, alev fırlatıyor. Ultimate'i de var.
Hmm.
Lan bu da donduruyor ağzını dişleriyle. Lan bu da koca ağzıyla ısırıyor. Bu bir tane olmalı. Bu koca ağzıyla ısıran bir tane. Pekala ona dönüşeceğim. Bir tane. Anne arkadaşlarla konuşsana.
Ben konuşmayacağım, sen konuş.
Arkadaşlar şu an büyük bir mücadele oluyor. Mücadele oluyor.
Mücadele, evet.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yeterli mi?
Hayır. Yeterli ama ben.
Süren bitti.
Sen bitti mi? Birazcık daha yapayım değil mi?
Hoşça kal diyebilirsin.
Arkadaşlar şu an büyük bir mücadele oluyor. Anne, saatimi engellesin. Dur, dur. Şunu yap. Spider-Man. Goril Spider-Man. Ultimate örümcek maymun.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Suda yüzüyorum ben.
Hoşça kal.
Ölümüne çarptırdı.
Ve hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.